Anne, ya ben sıkıldım artık. Ne kadar kalacağız daha burada? Gidelim evimize.
Doktoru bekliyoruz dedim ya çocuğum.
Canım nasılsın? Heh. Doktor bey de geldi. Doktor bey ben iyileştim diyorum ama kimse inanmıyor bana. Taburcu edin artık siz beni.
<laughs> Çocuğum şaka mı yapıyorsun?
Anneciğim ne şakası ya? Bak sıkıldım diyorum, fena oldum. Böyle üstüme üstüme geliyor duvarlar. Hem biz gidelim evimize. Belki ihtiyacı olan biri vardır. O yatsın. Bir de doktor bey ben ayağa kalktım ama sorun olmaz değil mi?
Çocuğum korkutma beni. Ay, ha vallahi düşer bayılırım şimdi.
Ay yok yok Meral abla sakin ol ya. Öykü işte bildiğin eşek şakası yapıyor.
Çocuğum bak bakayım, bir daha bak. Tanımadın mı?
Doktor bey tanımam mı lazımdı?
Ay bir dakika. Canım, ben kimim?
Burcu.
Başka?
Arkadaşım. Sırdaşım.
Ha, peki bu adam kim? Ama bak iyi düşün, ondan sonra karar ver.
Kim? Senin arkadaşın mı yoksa? Ya çok yakışıklıymış. Ama Emre'ye ne oldu Burcu? Sen çok seviyordun onu.
Ay yok. Bu şaka yapmıyor.
Öykü. Canım ben Ayaz. Hatırladın değil mi? Dün akşam evden çıktık. Birlikte kaza yaptık. Trafik kazası. Sonra bizi hastaneye getirdiler. Ben senin sevgilinim.
Benim sevgilim mi?
Evet. Siz yeni sözlendiniz anneciğim. Hatırlaman lazım. Allah'ım sen aklımı koru yarabbim.
Sözlüm. Ay yok artık ya, daha neler.
Parmağındaki yüzüğe bak.
Bak aynısı bende de var. Sen benim aşık olduğum kadınsın. Öykü. Ya korkutma beni. Hatırladım de ne olur.
Bırak elimi lütfen ya. Tanımıyorum ben sizi. Bunu da alın.
İnsan beynini anlamak zordur. Hangi hususlarda nasıl bir tepki vereceği bizim için de hala bir muamma. Bu gibi travmalarda hafıza kaybı beklenen bir durum.
Doktor bey bir tek beni hatırlamıyor. Neden?
Ay beni de hatırlamıyor.
Keşke bilseydik diyorum ya işte beyin...
Doktor bey bana bir cevap verin. Neden?
Ayaz, oğlum sakin ol.
Bazen insan beyni kazada geçirdiği travmalarla baş edebilmek için unutmayı seçer.
Ayaz ne olur yavaşla. Hatta ne olur dur öyle konuşalım lütfen.
Soruma cevap ver.
Ya bu söylediklerin hiçbiri doğru değil.
Beni suçladın. Abartıyorsun dedin. Mete'ye dostum dedin.
Ayaz ne olur dinle beni.
Bunu da aslında kendini korumak için yapar. Travma ile ilgili kişileri ve dönemleri bundan hatırlamaz.
Benim yüzümden yani.
Merak etmeyin, duygusal olarak hazır olduğunda her şeyi hatırlayacaktır. Şimdi normal hayatına dönebilir. Öğleden sonra da hastaneden çıkarabilirsiniz.
Nerede kaldınız ya?
Çıkış işlemlerini hallettik. Kızlar da yardım etti.
Makyaj çantan yanında mı? Ya niye bakıyorsun acaba bana öyle ya? Hadi ver, acele et.
Ay makyaj malzemesini yapacaksın kızım ya.
Mete beni görmeye gelecek, şu halime bak. Rezalet durumdayım ya. Bu ne Burcu, bir tek bu mu var yanında, ruj falan yok mu?
Ay yok, yanımda değil.
Aferin. Pardon ya. Sizin yanınızda ruj var mı? Yani siz süslü bir hanıma benziyorsunuz da ben o yüzden sordum.
Yok. Ay hala hatırlamıyor ya. Hala bana sinsi sinsi konuşuyor Meral abla. Hayır belli ki Ayaz'dan sonra aklında ne varsa yaşadığı her şeyi silip süpürüp atmış bir kenara ya.
Sibel'cim üzülme, düzelecek. Geçecek. Sakin ol.
Heh. Ayaz büyük geçmiş olsun.
Senin ne işin var lan burada?
Nasıl yani?
Oğlum Öykü senin yüzünden bu halde.
Ayaz, Öykü'ye bir şey mi oldu, iyi mi?
Beni hafızasından sildi, unuttu. Meydan sana kaldı, sevindin mi?
Ayaz bir sakin ol, dur oğlum. Adam gibi anlat bana, ne oldu?
Lan defol git buradan. Bak hayatımızdan çık. O mektubu koymasaydın kaza da olmayacaktı.
Ya tamam Ayaz, bir sakin ol ya. Yaptım bir salaklık biliyorum. Gurur duymuyorum yaptığımla ama sen de şunu unutma ki o kazayı ben yapmadım. Sen yaptın.
Hastanedeyiz.
Biliyorum, ne olacak?
Şanslısın.
Niye?
Çabuk müdahale ederler. Kalksana, konuşmaya devam et. Kalk! Lan kalk!
Dur! Ne yapıyorsun sen ya? Rahat bırak onu. Ya dudağın kanıyor, kalk.
Tamam. Tamam Öykü iyiyim. Problem yok.
Burcu! Burcu koş! Doktor çağır. Abine vurmuş ya. Nasıl vurmuş ya? Canım benim.
Ne oluyor burada?
Anne bu adam Mete'ye vurdu. Bir de sözlün diyorsun bu kabadayı için bana. Şşt.
Çocuklar burası yeri mi? Aa.
Ayaz dur. Ayaz. Ayaz dur dedim sana. Ayaz dur!
Ya ne var?
Öykü bizim artık tanıdığımız Öykü değil.
Ya biliyorum. Ama bunu izlemek çok zor.
Ondan vazgeçmeyeceksin değil mi?
Tabii ki vazgeçmeyeceğim. O benim her şeyim. Tek aşkım.
Benim bu hatırlayamadığım sözüm de ne kadar romantikmiş.
Öyledir.
Sen gel hastaneyi birbirine kat. Sonra hiçbir şey olmamış gibi eve bir sürü çiçek gönder. Ayaz. Ayaz. Ya adı da güzel aslında biliyor musun? Güzel de. Ya Burcu bu Mete'ye vurdu ya.
Vallahi abim de hak etti. Bu aralar şansını çok fazla zorluyor. Hazır mısın sen? Başlıyoruz.
Evet hazırım. Da. Sen Şeyma'yı niye şeytan yaptın?
Şeytan olduğu için.
Ya iyi kızdır Şeyma. Ay keşke onu da çağırsaydık.
Öykü. Şimdi burada bir pataklarım seni, vallahi gelir o aklın başına.
Burcu, Şeyma senin canını sıkacak bir şey mi yaptı? Çünkü ben onu çocukluğundan beri tanırım. Melek gibi kızdır o.
Oho. İşimiz uzun vallahi. Neyse ya, ben sana anlatacağım hepsini teker teker. Hazır mısın? Başlıyoruz. Şimdi sen Mete'ye aşıktın.
Artık değil miyim?
Ha, dur dur bir dinle. Hı. Sonra Ayaz çıktı karşına. Onu gördün. Tabii başlarda böyle bir birbirinize çok gıcık davrandınız. Ha, bu arada da Ayaz Mete'nin iş ortağı. Sen de gittin Ayaz'a aşık oldun. Sonra ayrıldınız. Sonra birleştiniz. Şöyle. Ya bu arada da tabii Mete ile de Şeyma birlikteler. Ve bir mucize oldu. Mete ile Şeyma ayrıldı. Sen de tam Ayaz'la evlenecekken bir talihsizlik sonucu Mete ile evlendin.
Biz Mete'yle evli miyiz?
Ay yok, sonra boşandı.
Ayaz'a tekrar aşık oldum.
Ay yok, zaten hep Ayaz'a aşıktı.
Deli miyim o zaman ben Burcu? Niye Mete'yle evlendim?
Canım benim, orası da ayrı bir seans şimdi. Şimdi ben çok fazla derin detaylara girmiyorum ki senin fazla karışmasın kafan. Ben burada genel hatlarıyla bir ilişki haritası çıkarıyorum. Nerede kalmıştık? Siz boşandınız. Boşandınız. Sonra Ayaz'la sözlendi. Ondan sonra da ertesi gün işte bu malum kaza. Budur yani. Ha, ben de tabii Emre'yle böyle zikzak zikzak falan.
Burcu pembe dizi gibi ya. Bu ne Allah aşkına?
Ya aslında o kadar karışık değil de galiba ben çok karışık anlattım.
Peki sonuç olarak ben kime aşığım?
Ha Ayaz'a Ayaz'a.
Efendim anne.
Benim. Girebilir miyim?
Annem izin verdiyse tamam yani gir.
Ha verdi tabii, verdi. Bir şeyler hatırlayabildin mi?
Kendini soruyorsan hatırlayamadım tabii ki. Yani Burcu bir şeyler anlattı ama çok karışık. Baksana şuna. Bana mı aldın? Ah, içi portakallı olanlardan değil mi bu? Bayılırım ben bu çikolataya.
Tabii biliyorum. Onun için aldım zaten. Bir gün beni seviyorsan bir oturuşta bir kutu çikolatayı yiyebilir misin diye sormuştum. Sonra kendin yemiştin.
Sahi mi?
Evet. Hatta sonra, tabii sonra kaşınmaya başladın.
Evet, çok yiyince alerji yapıyor bana.
Yine de yemiştin ama.
Peki sen niye izin verdin yememe? Yani kendin yemedin, alerji yaptığını bile bile bana mı yedirdin?
Ya ben senin kadar çikolata yemeyi sevmiyorum ki.
Hatır için çiğ tavuk yenirmiş bir zamanlar. Sen de beni seviyorsan bu kutuyu şimdi bitir o zaman.
Yapma Öykü. Ben seni seviyorum tabii.
Ye o zaman.
Bak benim midem hassas. Mideme dokunur. Seninki gibi değil.
Anlaşıldı. Demek ki sen beni sevmiyorsun. Yani bir kutu çikolatayı bitirecek kadar bile sevmiyorsun. Ay ben seni boşuna unutmamışım demek ki.
Tamam. Ver kutuyu, yiyeceğim.
O zaman bunu belgeleyelim. Cem'in kamerası olacaktı bir yerlerde. Buldum. Ben hazırım, başlayabiliriz. Ama bir dakika. Ya biraz daha zorlaştıralım bence. Süre falan koyalım.
Yok artık.
Sana 15 dakika yeter. Bu kutu 15 dakika içinde bitecek.
Bari yarım saat yapalım.
Yok ya, sen iştahlı birine benziyorsun. 15 dakika sana yeter. Evet, son saniyeler. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
Bak ben dediğimi yaptım. Seni sevdiğimi kanıtladım. Şimdi sıra sende.
Ne isteyeceksin?
Hastanede çıkarmıştın. Ama bu bizim söz yüzüğümüz. Benim için tekrar parmağına takar mısın?
Ben bunu sonra takarım. Bu şimdi burada dursun, kaybolmaz zaten. Annem çay koymuştu, ben gidip getireyim.
Getirme, gitme. Gitme. Öykü. Bak biz bir ton şey yaşadık. Ama hala herkesin imrenerek baktığı bir ilişkimiz var.
Ayaz, ben hiçbir şey hatırlamıyorum ama.
Ben sana hepsini anlatacağım. Yaşadığımız bütün o güzel anları teker teker yaşatacağım. Şimdi gözlerini kapat. Hadi güven bana. Gözlerini kapat. Mesela bizim ilk dansımız var.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Onca kalabalığı unuttuğumuz, zamanın sadece ikimiz için durduğu bir danstı o.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Ellerimiz kenetlendiğinde ikimiz de nefeslerimizi tutmuştuk. Sanki hep o anda kalmak ister gibi. Mesela parktaki geçirdiğimiz o gece. Fıskiyelerin altında ıslanmıştık hani. Ben başta uzak durdum. Islanmaktan nefret ederim çünkü. Sonra senin o neşeni, o hayat dolu, kollarını açmış ıslanan halini görünce öyle güzeldin ki. Yüzündeki gülümseme büyülemişti beni. İkimiz de sırılsıklam olduk.
Ayaz yeter ya. Ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum. En ufak bir yeri yok bunların benim hafızamda.
Ya daha bitmedi ki. Bak kapat gözlerini. Ya güven bana. Gözlerini kapat. Hep beraber tatile çıkmıştık. Tekneyle denize açılmıştık seninle. Ben sana balık tutmayı öğretmiştim. Sonra birlikte uyumuştuk.
Yan yana. Hiç sabah olmasın demiştim.
Bir dakika ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptın sen Öykü ya? Aptal mısın sen? Aptal Öykü, aptal. Hatırla işte, hatırla. Çalıştır şu kafanı Öykü, hatırlamaya çalış. Adam senin için o kadar şey yapmış. Nasıl hatırlamazsın? Seni kırmak istemedim. Ama hiç hatırlamadığım biriyle öpüşmek... Anla işte. Ben öyle biri değilim ki.
Üstüne fazla geldim biliyorum.
Hayır. Yani sen de haklısın. Kendini bana hatırlatmak istiyorsun. Ama doktorlar ne dedi? Zamanla hatırlar. Doktorlara güvenmeliyiz.
Ya hatırladığında uzakta olursan?
Aşkımız bahsettiğin kadar büyükse koşar gelirim.
Ya başkasına aşık olursan?
Islandığımız park burası mıydı? Beni o yüzden mi çağırdın buraya?
Tam burası.
Biz seninle tanıştığımızda sanki şimşekler çakmıştı. Biliyorum sen de hissettin, ben de. Biz başta çok didiştik. Birbirimizi yedik, inkar etmiyorum. Ama o didişmelerimiz zaten bizi Öykü'yle Ayaz yapan şey. Ve ne olursa olsun sonunda birbirimizi anlarız. Çözeriz. Kopamayız.
Olay yeri tam olarak neresiydi? Yani nerede ıslandık?
Tam burası.
İster misin yine çalışsın fıskiyeler? O geceki gibi. Islanacağız kaç.
Dur, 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 dur. Gel buraya gel. Şunun altına gel.
Sen ayarladın değil mi? Hatırlamam için.
Hayır, tamamen tesadüf.
Nasıl tesadüf bu?
Bence güzel bir tesadüf. Peki işe yarıyor mu?
Hala hatırlamıyorum. Yani eğer onu soruyorsan. Bir şey soracağım. Az önce hadi kaçalım dedim ya. O gece de aynı tepkiyi mi verdim?
Çok mutluydun ıslanmaktan. Çok keyif aldım. Gerçi yazdı o zaman, havalar sıcaktı. Belki o yüzdendir.
Doğru. Yazı severim. Kışı da severim gerçi. Ama en çok ilkbaharı severim. Bak, bunların hepsini hatırlıyorum.
Beni de hatırlayacaksın.
Ne garip. Kokusunu hatırlıyorum. Ne diyordu televizyondaki o program? Birine aşık olmak için önce onun kokusunu mu sevmeliymişiz?
Ne?
Yok. Yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.